İkiniz arasındaki bu husumet artık işe zarar vermeye başladı. Size yirmi dört saat mühlet.
Bugün senin sayende Kaan'a öyle bir darbe vurdum ki artık kendine gelemez. Sen olmasan yapamazdın. Balık mı yaptırmış? Balık yaptırmış.
Merhaba Nilüfer. Bize servis yap lütfen.
Kaan'la.
Nasılsınız aile? Yeni bölüm analizimize başlamadan önce artık Nilüfer ve Kaan duygularını gizlemesin, aşklarını itiraf etsin diyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Beğeni sayımızı görelim, siz de bizim gibi heyecanlı mısınız? Gelelim yeni bölümde bizleri nelerin beklediğine. Kaan, Teoman ve Nilüfer'i el ele ve yakın bir şekilde görünce büyük bir yanlış anlama yaşayacak. Nilüfer'in sevgilisi olduğunu düşünen Kaan, kıskançlıkla harekete geçecek ve Nilüfer'in canını yakmak için Gamze ile daha samimi davranmaya başlayacak. Bu bölümde olaylar bununla da sınırlı değil, abone ol. Tekrar karşılaştığımızda seni hatırlayacağım. Güle güle.